Dayanıyordu. Modernite ne yaptı? Modernite insan aklının veya deneyiminin hakikatin temeli, temelini oluşturduğunu savundu. Oysa insan aklı e, ayette yorumlarken İbn Arabi Hazretleri bunda akıl sahibi olanlar için demedi diyor. Bunda kalp sahibi olanlar için bir öğüt vardır. Çünkü kalp inhisar kabul etmez diyor. Akıl sınırlar. Zaten akıl bağ demektir. Kelime anlamı, kök anlamı itibariyle deve düğümü demektir. Arapların yaptığı deveye, e, deveyi yularlarken yapılan bir özel düğüm. Sınırlar diyor, sınırlayarak algılar. Kalp, hakikat sınır, sonsuz ve sınırsızdır. O yüzden akıl tarafından sadece algılanamaz. O yüzden rasyonalist ve pozitivist, e, akılcı tutu, e, gelenek, akılcı önermeler iflas etti ve çöktü. Ta bin dokuz yüz belki Batı'da çok erken çöktü ama bizde de bir geç yansıdığı için bizde de seksenli yıllarda, yetmişli yılların sonlarına doğru artık iyice çökmeye başlamıştı. Biz bunu yeni yeni tabii hissettik, sonrasında hissettik ve gördük. Akıl sadece, akıl idrakten acizdir. Tabii ki dini mübin akıl sahiplerine teklif edilir ama bu akıl akıl olsa gerektir. Fethi Gemuhluoğlu'nu hatırlayalım. Akıl akılsızlara gerektir, bize aşk gerek diyor. Aşık olmayana burs vermezdi biliyorsunuz. Ee, bendeniz de Türk Petrol'den bursluyum. Ee, böyle mülakat yaptığında en çok sorduğu soru hiç aşık oldun mu? Hiç aşık oldun mu? Akıl akılsızlara gerektir, bize aşk gerek diyordu. Hiç secde ettin mi? Mesela onu soruyordu. Hiç secde ettin mi? Ayrıca sanatı küçümseyen, sanatla ilgilenmeyen, biz bir dönem biliyorsunuz gerçekten şu an tam manasıyla sanatın yine kıymetini tam anlamıyla idrak etmiş sayılmayız ama bir ara işte güzelliği modernler gibi lüks bir kategori olarak görüyorduk. Öyle değil. Güzellik asli formdur. Çirkinlik lüks bir kat-, şey, çirkinlik asli form değildir. Biliyorsunuz çirkinlik Üstad Hazretleri güzelin güzelliğinin, güzelliğinin bilinmesi için bir araç olarak yaratılmış olduğunu, yaratılmakta olduğunu söyler, niteler. Asıl olan çünkü güzelliktir. Ve inanılmaz bir cümle kurar. Çok enteresan bir cümle o, bilirsiniz. Her şey güzeldir diyor mesela. Bu çok ilginç bir cümle. Çok büyülü bir şey, bir cümle. Her şey güzeldir diyor. Ya neticeleri itibariyle ya bizzat veya hakikaten güzeldir. Bu algıya erişmiş bir insan yüksek sanat oluşturabilir. Oluşturması için gerekli olan ön şart sağlanmış demektir. Ondan sonra yeteneğin devreye girdiğini gör-, göreceğiz. Yetenek her insanda az çok var ama bazı insanlarda çok fazla yetenek var ve bu yeteneğin zamanında keşfedilmesi ve doğru biçimde keşfedilmesiyle ortaya güzel bir sonuç çıkabiliyor. Ee, yok.